Bir dakika. Şşş. Ne yapıyorsun sen? Derdin ne senin antikacı bey? Ha?
Benim mi?
Ha, senin. Derdin ne senin? Sen göz mü kırptın bana sen? Ha?
Ben mi göz kırptım?
Kimle konuşuyorum ben acaba?
Ya sen deli misin ya? Ne diyorsun sen?
Pardon? Sen şimdi bir de bana deli mi dedin üstüne? Deli mi diyorsun sen bana? Adama bak ya. Bana göz kırptı. Ahlaksıza bak. Üstüne bir de deli diyor bana ya.
Hülya ne yapıyorsun sen?
Ne yapacağım işte? Senin yapamadığını yapıyorum. Namusumu koruyorum.
Hülya'cığım tamam sinirlenmişsin canım ama sakin olalım lütfen. Çok rica ediyorum. Şimdi yerlerinize oturun. Hadi Hülya'cığım derin nefesler alın.
Ya bir dakika. Siz şimdi karışmayın. Bu Selman Bey'le benim aramda. Rica ediyorum.
Hülya kızım, sen bir de beni dinle hele. Bak şimdi sen boşuna hırs yapıyorsun. Kızım.
Ne?
Ya anla işte. Ya biz buraya eğlenmeye gelmedik. Benim kocam askerde mayına basmış. Allah'a şükür bir kaybı yok. Da kafası karışık biraz. Yavrum, lafın tamamı adamın aptalına <clears throat> söylenir. Anlasana. Nefsi uyanmıyor. Yani dünya güzeli olsan boş. Söylesene Selman.
Doğru.
İyi. Tamam. Madem öyle, o zaman o eline koluna sahip çıkacaksın.
Aa tamam lütfen herkes sakin olsun. Lütfen yerinize oturun. Bakın herkes öfkelenebilir. Ama öfke berbat bir kılavuzdur. İnsanı daima istemediği yere sürükler. Lütfen sakin olalım. Ay ben de sinirlendim. Baştan başlayalım.
Muamma. Altınlar nerede? Cevap hatıratın içinde.
Hatırat dediği günlükler. Muamma ne?
Bilmece, soru. Yani cevap bu günlüklerin içindeymiş.
O zaman bu Selman Teker Efendi'nin neden kitap kurdu olduğunu anlamış bulunuyoruz.
Ve Ahmet'in annesiyle onun için evlendi bu eve girebilmek için.
Evet. Ama adam gidip yani bir kız arkadaşıyla falan anlaşabilirdi. Bizim gibi.
Yani belli ki altınları paylaşmaya niyeti yokmuş.
Yazık ya. Vallahi en çok da Şefika ablaya yazık yani. Kadın kör kütük aşık olmuş. E Galip ne yapacağız o zaman?
Evet, bu durumda bu mektubu paylaşacağız kendisiyle.
Kolay gelsin. Ne işiniz var sizin burada?
Ben tabii çok sinirlenince kocam rahatsız oldu. Sonuçta...
Ben bunu sormuyorum.
Bu klinikte ne işiniz var?
Biz Hülya'yla gitgide birbirimizden uzaklaşır olmuştuk. Yani uzaklaşmaya başlamıştık.
Çünkü bizim ilk başlarda aramızda inanılmaz bir elektrik vardı.
Harikaydı.
Evet, şimdi o yok ve tabii ki bunu yeniden...
Sayın Bayan Derviş, yan kesicilik suçtur.
Ah, ya rica ederiz. Yok öyle bir şey. Belki de hani koridorda düşürmüş olabilirsiniz.
Eski bir mektup kaldığımız odanın çekmecesinde buldum. Define. Altınlar filan, saçma sapan şeyler. Deli saçması. Ama gerçekten Şefika'nın bu mektubu görmesini istemem. Bu yüzden buraya geldiğimi düşünebilir. Yani onu tanıdınız. Değil mi? Çok saf. Kırılgan biri. Çok üzülebilir. Bir şey daha. Sen ve senin karın. Bir daha bana bulaşırsanız neye uğradığınızı şaşırırsınız. Ona göre.
Yani bu durumda pek de şaşırmayız aslında.
Biliyordum bu çadırın burada işe yarayacağını. Galip, Galip.
Ha.
Ben diyorum ki Şefika ablayla gidelim, açık açık konuşalım.
Bir kanıt olmadan bize inanmaz ki. Niye inansın? Ayrıca ben yani tırsık bir temizlik malzemeleri satıcısıyım. Sen de kocasına saldıran pis bir alkolik. Ayrıca da aşkın gözü kör. Malum.
Ya Ahmet'i arayalım. Kadın artık oğluna da inanır herhalde.
Yani niye inansın ki? Yoksa evlenir miydi?
Galip ne yapıyorsun? Yani yeter, hadi bırak, ne yapıyorsun?
Baksana yamuk duruyor. Ben yamuk rafla aynı odada uyuyamam.
Galipciğim, ışıkları söndüreceğiz, görmeyeceksin yamukluğu zaten.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Bazen gerçekten hayal dünyasında yaşıyorsun.
Hülya.
Ne?
Hülya çabuk kalk.
Ne? Ne?
Fotoğraf makineni çıkar çabuk, hadi acele et. Hadi.
Hadi.
Delirdin mi? Giremezsin oraya.
Sen giremezsin.
Sen de giremezsin.
Giriyorum bile.
Hayır, hayır giremezsin.
Galip Ahmet'e söz verdik. Bize çok güveniyor. Dikkat edeceğim, tamam. Bir iki kare fotoğraf çekeyim. Tamam. Endişelenme.
Nasıl endişelenmeyeceğimi bir bilsem.
Ne yapıyorsun burada?
Dışarıda bir çakal var.
Galip, sen mağaraya girdin. Şu an seninle gurur duyuyorum gerçekten.
Teşekkür ederim de hadi çabuk çıkalım buradan.
Olmaz, Selman'ı gördüm, o tarafa gitti.
Ne cehenneme gittiyse gitti.
Tamam, tamam.
Kendini iyi hissetme.
Tamam, bir şey yok, ben buradayım. Tamam, tamam, tamam gel.
Gözlerimi açabilir miyim?
Galip biraz daha sık dişini. Tamam, birazcık daha.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Gözünü açma. Sakın, sakın gözünü açma. Telaşlanma. Kaybolduğumuzun farkına varmışlardır. Hemen aramaya başlarlar.
Bizi asla bulamayacaklar.
İyi misin Galip? Galip iyi misin? Galip! Ne yapıyorsun sen? Nefes mi almıyorsun? Nefes al! Nefes al! Çok güzel. Çok güzel. Bayılırsın yoksa. Nefes al. Çok güzel. Evet. Şimdi bak ben fotoğraf makinesinin flaşını birkaç kere çakacağım. Çıkış yolunu bulacağım. Tamam. Hazır ol.